Herkese selamlar. Bugün Selahattin Demirtaş'ın, daha doğrusu hükümetin Selahattin Demirtaş'la ilgili stratejisiyle ilgili bir videoyla karşınızdayım. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yakın bir dönemde, birkaç gün önce Selahattin Demirtaş'la ilgili önemli bir karar aldı. Selahattin Demirtaş'ın derhal serbest bırakılması yönündeki kararını Türkiye'ye bildirdi. Şimdi şöyle bir strateji çıktı ortaya bununla birlikte. İşte Tayyip Erdoğan'ın aslında Selahattin Demirtaş'ı kendisi değil de başka bir gerekçe üzerine bina ederek serbest bırakmaya çalıştı. Dolayısıyla da işte çözüm süreci, çözüm masası vesaire bunun yeniden kurulacağı ve bir biçimde Kürtlerle hükümetin yeniden yeni dönemde, Biden döneminde anlaşacağı ve MHP'nin işte bu yolda ayrılacağı iktidardan ve Biden döneminde Tayyip Erdoğan'ın Kürtlerle ve yeniden bir demokratik barış inşa ederek yoluna devam edeceğiyle ilgili bir teori. Bununla ilgili de adımlardan bir tanesi Osman Kavala'nın, işte Gezi iddianamesi nedeniyle yargılanan Osman Kavala'nın ve Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılacağı, fakat büyük lokma Selahattin Demirtaş idi. Şimdi burada üzerine durmamız gereken nokta, Selahattin Demirtaş'la ilgili verilen AİHM kararı Türkiye için ne kadar önemli? Daha doğrusu AİHM'le Türkiye arasında, Tayyip Erdoğan arasında nasıl ilişkiler var? Bu çok önemli. Şimdi şöyle bir genel kabul var. İşte Avrupa Birliği, Avrupa Tayyip Erdoğan'a çok karşı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de bunun bir parçası olarak karşı ve dolayısıyla da Selahattin Demirtaş'ın tahliyesiyle ilgili bu kadar iyi bir karar verdiler. AİHM'den de hep böyle Tayyip Erdoğan aleyhine kararlar çıkıyor. Bir kere bu gerçekte doğru mu? Ve bunun üzerine bir şey daha bina ediliyor. İşte Tayyip Erdoğan ya da Erdoğan rejimi ya da Türkiye Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakmazsa Türkiye kağıt üzerinde olan, yani daha doğrusu anlaşmada olan yaptırımla muhatap olur ve Türkiye Avrupa Konseyi'nden çıkartılmak zorunda kalır. Çünkü eğer AİHM kararlarını uygulamıyorsanız, AİHM Avrupa Konseyi'nin bir parçası, Avrupa Konseyi'nden çıkartılıyorsunuz. Peki bu bugüne kadar hiç yapıldı mı? Hiçbir ülkeye yapıldı mı? Ve Türkiye ile Avrupa Birliği arasında, Türkiye ile daha doğrusu AİHM arasında bu konuda nasıl bir ilişki var? Şimdi AİHM kararlarının uygulanmaması Türkiye açısından ilk değil. Türkiye'nin tahliye edilmesi yönünde karar çıktığı halde uygulamadığı onlarca dosya var. Ve Türkiye'nin bugüne kadar uygulamadığı, uygulamayı beklediği zannedersem 648 tane AİHM kararı var. Bunları Türkiye uygulamıyor. Dolayısıyla Selahattin Demirtaş da bunlardan bir tanesi. AİHM'in tahliye kararı verdiği halde tahliye edilmeyenlerden bir tanesi. Şimdi AİHM Türkiye AİHM kararlarını defalarca uygulamadı. Mesela bunlar bu ülkelerden bir tanesi de Rusya'dır. Defalarca AİHM kararını uygulamadı. Peki bunun karşısında Rusya'yı Avrupa Konseyi'nden çıkardılar mı? Çıkarmadılar. Türkiye AİHM kararlarını geçmişte Selahattin Demirtaş kadar ünlü kişiler olmayabilirler. Ama tahliye edilmeleri yönünde karar çıkan insanlar var. Bunlarla ilgili kararları uygulamadı. Avrupa Konseyi'nden çıkartıldı mı? Çıkartılmadı. Çünkü Avrupa Konseyi bir yönüyle de son yıllarda özellikle ekonomik kriz içerisinde olan bir grup, bir kuruluş ve Avrupa Konseyi'nin bir önceki genel sekreteri gelecek yıl ödemeleri yaparlarsa Avrupa Konseyi'nin iflas edeceği yönünde bir açıklama yaptı. Ve Türkiye Avrupa Konseyi'nin ekonomik yönden en önemli destekçilerinden birisi. Dolayısıyla da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ayrıca Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde önemli bir gücü var. Bu yıllardan beri bir güç. Özellikle de mahkemenin kalemi diyebileceğimiz dosyaların hazırlık aşamasındaki o hamaliyeyi yapan önemli bir güç var orada ve Türkiye'nin finanse ettiği bir lobi gücü de diyebilirsiniz buna. Bunlar Türkiye ile ilgili kararlarda son derece etkililer. Bunlar ne yapıyorlar? Türkiye ile ilgili verecek kararlarda özellikle benzer çok karar varsa bunlardan seçilecek emsal. Çünkü bir pilot davada bir karar verilecek. Bu emsal seçmede ve önemli kararların veriliş biçiminde müdahalede bulunuyorlar. Ve aslında Türkiye'nin lehine, daha doğrusu o dönemki hükümetin lehine de diyebiliriz, kararlar çıkmasında etkili olabiliyorlar. Mesela KHK'lar meselesi. İşte KHK ile atılan insanlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden işte çıkacak kararlarla yüksek miktarda tazminat alacaklarıyla ilişkin bir beklentileri var. Ve geçtiğimiz günlerde KHK'larla ilgili bir karar çıktı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden. Fakat bütün o yüzlerce, binlerce, on binlerce KHK'lı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurduğu halde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi çok ilginç bir kişinin dosyasını aradan cımbızladı. Şimdi bu cımbızlama meselesinde işte o kalemdeki hükümetin finanse ettiği güç önemli. Bu cımbızlamada yapılan kişi kimdi? Sözleşmeli birisi. Yani sözleşmeli olarak kamuda çalışıyor. Kadrolu dediğimiz personelden bir tanesi değil. Bu sözleşmeli personel KHK ile ihraç ediliyor ve bu sözleşmeli personelin yeniden kamuda çalışıp çalışamayacağıyla filan ilişkili durumla ilgili dosyayı karara bağladı. Oysa ki orada işte Anayasa Mahkemesi üyelerinden tutun, yüksek yargı üyelerinden tutun pek çok kişinin dosyası Anayasa Mahkemesi'nin, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin önündeydi ve çok güçlü, mesela bir yılların yargıcının, mesela bir yılların emniyet müdürünün, mesela bir yılların bürokratının KHK ile ihraç edilmesi, onun işte o yılların tazminatının yok olması vesaire, bir daha kamu görevi yapamaz hale getirilmesi, hiçbir yargı kararı aleyhine olmadığı halde vesaire. Bu böyle bir dosya seçilmedi mesela. Aradan en uygun olabilecek dosya seçilip Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin önüne getirildi ve bunun üzerinden karar çıkartıldı. Çünkü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'yi öyle çok da karşısına almak istemiyor. Ve bu bugünün meselesi de değil. Şimdi İnsanlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne çok güveniyorlardı tabii. Ve ben de Yunanistan'a ilk geçtiğim dönemde, işte ilk mülteci olduğum dönemde diyeyim, ben de buradan önemli bir karar bekliyordum ve o zaman 80'lerde işte 80'leri yaşamış solcu bir akademisyenle Selanik'te görüşmüştük. Bana şöyle bir şey söylemişti. Çok bir şey beklemeyin demişti. Biz de 80'lerde ki insanlar, o 80 darbesinde mağdur olan insanlar çok şey bekledik bu uluslararası mekanizmalardan. Fakat devletler devletlerle çalışır. İnsanlar her zaman mağdur, mazlum olur demişti. Ve geldiğimiz noktada da bakıyoruz. Üzerinden yıllar geçmesine rağmen KHK'larla ilgili doğru düzgün bir karar çıkmış değil. Gelelim Selahattin Demirtaş dosyasına. Şimdi Selahattin Demirtaş'la ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi öyle bir hamle yaptı ki, şimdi Selahattin Demirtaş'la ilgili bir dava var, bir de ikinci bir dava var. Bu ikinci davanın iç hukuk yollarında tüketilmesine, usule dikkat etmesi gerekiyordu. İç hukuk yollarında tüketilip gelince onunla ilgili bir karar vermesi gerekirken daha önceki dosyayla bu süren dosyayı birbirine birleştirip, yani Türkiye'nin eline aslında bir koz verip buradan bir karar çıkartıldı ve Tayyip Erdoğan da zaten bu konu, bu işte daha iç hukuk yolları tüketilmeden bu konuyu birleştirip bununla ilgili karar verip kendisiyle çelişti. Ve bu çelişki üzerinden Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yüklenmeye başladı. Tayyip Erdoğan söylemlerine bakın, tamamen çelişki üzerine kurulu. Şimdi Selahattin Demirtaş'ı Türkiye bırakacak mı? Selahattin Demirtaş da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin serbest bırakılması yönünde karar verilen ama bırakılmayan insanlardan bir tanesi ve Türkiye görülüyor ki bunu zamana yayacak. Ayrıca da elini rahatlatmak için Selahattin Demirtaş'la ilgili başka bir dosyadan hemen iddianameyi tamamladılar ve bu iddianame de mahkemeye sunuldu ve o şimdi ondan muhtemelen tekrar tutuklanmış, tutukluluğu sürdürülmüş olacak. Bu taraftan eğer çok zorda kalırsa bu mahkumiyetinden ya da tutukluluğundan dolayı bir tahliye verilse bile üzerinde başka bir tutukluluk olacak. Biliyorsunuz böyle rejim sevmediği adamlar üzerine 10 tane dosya koyup 10 tane tutukluluk çıkartılıyor. Ondan tahliye oldu ama bundan kaldı gibi bir şey olacak.
Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi siyasi bir karar. Tayyip Erdoğan'ın işine gelirse, siyaseten işine gelirse Selahattin Demirtaş'ı bırakır. Bu işte uluslararası baskıdan olabilir, Joe Biden'dan olabilir, o an Türkiye'deki oy dengelerinin geldiği noktalar itibariyle olabilir. O zaman bırakır. Fakat şu anda Selahattin Demirtaş Tayyip Erdoğan için siyaseten bir tehdit. Çünkü tahliye olduğunda HDP'yi getireceği nokta ve HDP'nin %10'ların üzerine ilerlemesi durumunda, ki yaptı daha önce Selahattin Demirtaş, Tayyip Erdoğan için önemli bir tehdit. Bu tehdit sürdüğü sürece Tayyip Erdoğan'ın Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakması mümkün değil. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ya da başka bir yerin baskısı ancak Tayyip Erdoğan'ı hareket edemez hale getirebilecek düzeyde bir baskı olursa Tayyip Erdoğan bunu yapar. Tıpkı Rahip Brunson olayında olduğu gibi. Bu can bu bedende olduğu sürece o rahip Amerika'ya gidemeyecek diyen kişi birkaç ay sonra Rahip Brunson'u serbest bıraktı ve Amerika'ya gitmesinin de önünü açtı. Neden? Çünkü Trump'ın Türkiye üzerine kurduğu ağır ekonomik baskı, işte hatırlayın bir tweetle doları nerelere getirdi Trump ve o ağır baskıyı hissedince Tayyip Erdoğan o bu can bu bedenden çıkmadığı sürece lafını yuttu ve Rahip Brunson'u serbest bıraktı. Anca Selahattin Demirtaş'la ilgili böyle bir baskı olursa bu gerçekleşir. Fakat şunu da söyleyeyim. Gerek Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği karar, gerekse uluslararası kuruluşların tutumlarına baktığınızda öyle kimse Selahattin Demirtaş için, Türkiye'deki KHK'lılar için, cezaevindeki insanlar için filan öyle kimse öyle bir riske girmez. Trump da Rahip Brunson olayına kendisine siyasi avantaj sağlayacağı için aşırı derecede bu işin içerisine girdi. İnsanlar için böyle kim ülkeler birbirleriyle böyle gırtlak gırtlağa gelmezler kolay kolay. Ve dolayısıyla da Selahattin Demirtaş da Türkiye'deki mağdurlar da böyle uluslararası dengelerle ilgili böyle aşırı baskı kurulacağıyla ilgili bir beklenti içerisine girmeleri doğru değil. Selahattin Demirtaş da belli bir mücadele sürdürüyor ve cezaevinden verdiği mesajlara da baktığımızda Türk halkının geleceği noktayı, Türk halkının Tayyip Erdoğan'la mücadelesi sonucu, bu Tayyip Erdoğan'ın Türk halkının bu mücadelesi, bilinçlenmesi, muhalefetin organize olması vesaire, bununla bu siyasi iklimin değişeceği zaman serbest bırakılacağına ilişkin bir strateji ilerlettiğini görüyoruz. Tabii ki hukuksal alanda her şey yapılıyor ama Türkiye'de şu anda hukuk alanında herhangi bir konudan uluslararası mahkeme kararı olsa bile sonuç almak mümkün değil. Çünkü hukukun arkasına dolanmayı çok iyi biliyorlar. Mesela işte Osman Kavala Gezi davasından yargılandı. Gezi'nin finansörü neler söylediler Osman Kavala hakkında?
İşte Kızıl Saros'un adamı bilmem neler neler. Sonunda Osman Kavala Gezi davasından beraat etti. Bu sefer 15 Temmuz'dan tutukladılar Osman Kavala'yı. Çünkü Tayyip Erdoğan birisini içeride tutmak istiyorsa onunla ilgili formüller üretir. Osman Kavala ile ilgili Gezi davasından bir mahkumiyet verseydi bu uluslararası alanda bazı problemlere yol açacaktı. O yüzden o konudan beraat ettirildi. Fakat 15 Temmuz'dan dolayı tutuldu. Çünkü onu Tayyip Erdoğan içeride tutmak istiyor. Birisini de bırakmak istediği zaman nasıl bıraktırdığını Rıza Zarrab olayında gördük. Şimdi Selahattin Demirtaş'la ilgili konu da böyle. Yani bu tip komplo teorileri, işte Biden döneminde yeniden Kürtlerle masaya oturacak vesaire, yeniden anlaşacaklar. Selahattin Demirtaş'la ilgili AİHM'den de böyle bir karar çıkartılması ile ilgili böyle şekilde ilerledi işler filan. Bu komplo teorileri doğru değil. Her şey Tayyip Erdoğan'ın çıkarı ile ilgili. Her şey mümkün olabilir. Tayyip Erdoğan Kürtlerle de yeniden barışmak isteyebilir. Bunların hepsi Tayyip Erdoğan'ın çıkarı ile ilgili. Fakat karşısındaki kişilerin göstereceği tepki, karşısındaki kesimlerin göstereceği tepkiyi de Tayyip Erdoğan kontrol edebilecek noktadan çıktı. Tayyip Erdoğan sanılanın aksine birkaç yıl öncesindeki kadar güçlü bir pozisyonda değil Türkiye içerisinde. Çünkü elindeki enstrümanlar tükendi ve özellikle ekonominin durumu nedeniyle son derece baskı altında. Fakat bütün bu yıllar boyunca yaptığı çalışmalar ve yıpratıcılığı nedeniyle şu an muhalefet çok zayıf durumda. Ve bu muhalefetin zayıflığı nedeniyle şu an Tayyip Erdoğan buradaki kontrasttan çok güçlü gibi gözüküyor. Fakat çok emareler belirdiği gibi hiç kimse ilelebet bulunduğu koltuklarda oturamaz. Bu rejim ilelebet sürdürülemez. Türkiye köklü bir devlet. Türk halkının da belli bir noktada bu gidişe dur diyeceği muhakkak. Ve Tayyip Erdoğan rejimi de başka rejimle, başka baskı rejimleri, Türkiye'nin tarihinde çok gördüğü başka rejimlerinde olduğu gibi bir gün bir nihayete erecek. Fakat bununla ilgili Türkiye'nin iç dinamikleriyle ilgili, Türkiye'nin iç dinamiklerinin oluşması ile ilgili belli bir zaman gerekiyor. Ve bu zamanında yavaş yavaş oluşmaya başladığını görüyoruz. Dolayısıyla öyle dışarıdan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden oradan buradan çok bir şey beklememek gerekiyor. Evet, Türkiye içerisindeki muhalefet baskı altında olsa, zayıf olsa, yıpratılmış olsa bile ülkenin genelindeki iklim değiştiği zaman, ülkenin genelindeki iklim Tayyip Erdoğan'ın aleyhine döndüğü zaman Tayyip Erdoğan'ı hiç kimse o koltukta oturtamaz. Bunun çok örnekleri var. Önemli olan bu iklimin değişmesi. Fakat bu iklimin değişmesi için henüz biraz daha zaman olduğunu görüyoruz. Demirtaş'ın tahliyesiyle ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı kararla ilgili bir video çekmem isteniyordu. Bununla ilgili bu videoyu kayıtlara düşmüş olayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.